90 liradan Gems Bonanza. Gems Bonanza'yı da çok atmıyorsunuz bana ha. Çok nadir attınız oyunlardan. Wild Jam. Hey! <laughs> Bonus. Direkt düzden. Hadi bakalım. Gönder. Of of. Harika doldurdu. Squares. Devam Johnny. Oy oy. Koskocaman attı. 4x'e kesin geçecek. Kesin kesin baba. Geçti. 4x devam. Oh oh. Biz bunları göremiyoruz. Gems Bonanza'da bunları göremiyoruz. Çok nadir oynuyorum ama işte göremediğimiz için nadir oynuyorum. Adama baksana, şov yapmaya başladı bile. Helal. Helal. Güzel bir wild. Ha, pardon, squares. Güzel. Güzel bir kolosal. Hey yavrum, hey 9K. Hadi. Düzden mi geçecek? Geliyor. Bu da geliyor. 6x geliyor. 6x. Devam. Nükleer çak. Güzel bir wild. Vallahi güzel atıyor adama. Yani gerçekten iyi atıyor. Squares. Devam. Kolosal. Oy. Oy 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 oy. <laughs> Harikasın babacığım. 8'e gidiyor. 8'e gidiyor. Vallahi en ufakta geçti. En ufak bir şey versin. Geçer dedim. O minik o şeyi attı oraya. Harika. 8. 144 devam. Wild Jam. Aa, bu geçmeyecek. Bu zor. Bu zor bu. Squares. Evet. Güzel. Yoksa geçecek mi lan? Oy, vallahi geçecek. 10x'e doğru gidiyor. Kolosal. Oh! <laughs> Baba sen ne yapıyorsun ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Geçti. Vallahi geçmez diye düşünüyordum. Kötü verdi ilk başta. İlk ikide. Ama ondan sonra geçti. Harika. Level 5 Onyx.
Wild Gem. Nice 92K. Of, çok iyi verdi be. Hadi Squares. Aa, kötü. Kötü. Kolosal. Öy ananı satayım. Diğer sembol olsaydı bari. Son Lucky Wild. Nice 108. Bir de buradan 109. Kardeşim tebrik ediyorum. 90 liraya 109K. Mükemmelsin. Tebrikler. Diğer